Yine çok lezzetli bir videoyla karşınızdayım.
Kore yemekleri. Var mıdır lan acaba abuk subuk şeyler?
Bugün Kore sokak lezzetlerini deniyoruz.
Oğlum bize sürekli Türk yemekleri izliyor. Kore'de bir bakacağım lan. Merak ettim. Şifa.
Ben tam on üç gün süren bir Kore seyahati gerçekleştirdim ve sanırım bu Kore'den paylaşmış olduğum sekizinci video.
K T R teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek.
Kaçıncı video?
Kore'den paylaşmış olduğum sekizinci video.
Amına koyayım sekizinci video diyor ya. sekiz kere Kore'ye mi gitmiş? Bir defa gidip sekiz tane video mu çekmiş?
Bildiğiniz gibi Kore çok zengin bir yemek kültürüne sahip. Ben de seyahatim boyunca elimden geldiğince hep farklı şeyler deneyimlemeye çalıştım.
İzmir bomba.
Kore mutfağı üzerine bir eğitim aldım ve olabildiğince farklı restoranlardan yedim. Seyahatimizin henüz ikinci gününde Gwangjang Market'in önünden geçerken arabayla durduk ve sizlerle birlikte sokak yemeklerini test etmeye karar verdik.
Rane gibi. Gerçi on üç günde çekersin. Doğru.
Şimdi Gwangjang Market'e geldik arkadaşlar. Burası çok büyük bir pazar. Aslında Türkiye'deki kapı
As bayrağı az, gördün mü? Bak. Gördün mü? Bak bak. Bak.
Türkiye'deki kapalı çarşıya benziyor bence. İlk girdiğimiz yerde böyle hanboklar vardı, geleneksel Kore kıyafetleri vardı.
Atik ailesinin en ürpertici kamp videosunu izler misin? İzlemedik mi onu ya?
Şu anda da birazcık daha balık pazarına döndü. Envai çeşit balık var. Bak burada başka şeyler de var. Değişik değişik bir sürü yiyecek satıyorlar. Değişik değişik bir sürü balık
Bu arada Amerika'dayken Kore mutfağından çok yemek yedim. Japon mutfağından da çok yemek yedim. Öyle on dolara sınırsız söylüyordun. İçinden geçiyordun. İnanılmaz lezzetli. Yani böyle çok baharatlı işe girmezsen inanılmaz lezzetli oluyor harbiden.
var. Oo. What is this?
Türk bayrağı emotunu niye kaldırdın? Yenisini ekleyeceğim.
Arkadaşlar bunlar domuz ayağıymış. Bunlar da tavuk ayağı. Ya bunun toynakları duruyor. Bunu nasıl yiyorlar ya? O ne ya öyle? Ablanın önündekiler ne öyle ya? Neydi o Adana'daki meşhur yemeğin adı? Mumbar. Neydi?
Pişmiş kan.
Ne diyorsun ya?
Kan varmış vallahi.
Aa, onu İngilizler çok yiyor.
Vallahi öyle dedi.
Burası aynı zamanda Seul'ün en ünlü sokak lezzetlerinin bulunduğu pazar. Şimdi biz de bir tezgahın önüne oturduk ve bir sürü şey sipariş ettik. İlk etapta rice cake'imiz geldi. Rice cake'i
Pirinç keki niye bu kırmızı biber gibi duruyor?
en güzel bu pazarda yapıyorlarmış. Çünkü orijinal olarak ilk başta burada ortaya çıkmış. Hemen yanında fish cake'imiz var. Bir de rice noodle siparişi verdim. Burada tavuk ayağı var. Tavuk ayağı da sipariş verdim arkadaşlar.
İçindedir pirinç.
Deneyeceğim. Çok fazla tüketiliyormuş Kore'de çünkü içerisinde kolajen varmış.
Oo, mayonezi koydum mu canavar olur.
Zaten kolajen bu arada bizim Türkiye'de tükettiğimiz ve hani normalde insanların kulağına garip gelecek birçok şeyde de var. Atıyorum kelle paça, atıyorum kemik suyu, kemik iliği suyu. Bunların hepsinde çok fazla var ve çok yararlı olduğu söyleniyor. Ama tavuk ayağı Meryemciğim yemek ister misin diye sorarsanız hani bana biraz garip
Meryem Can'ın gözünde lens var ha. Oha. Ne, ne, ne güzel lens lan bu. Elf gözü gibi yapmış baksana. Böyle buraları elalaştırmış ama göz bebeğin ortasına büyütmüş galiba.
Diye sorarsanız hani bana biraz garip geliyor. Hadi tavuk ayağını geçtim. Tavuk ayağı en azından yine bir okey. Fakat bu nedir ya? Bu da domuz ayağıymış ya. Toynakları duruyor be kardeşim üzerinde ya. Onu yemek istemiyorum. O çok korkunç gözüktü gözüme. Kamsahamnida. Ay, thank you.
Oo, gece osutturan cinsten. <laughs>
Yemeklerimiz geldi. Şimdi ben izin verirseniz ilk olarak tavuk ayağıyla başlayacağım denemeye. Menü çok zengin. <laughs> İnşallah güzeldir bu Allah'ım ya. Ya bu tavuklar da pis hayvanlar biliyorsunuz. Nerede gezdiği belli değil bunların ya. Sağda solda pis pis her yerde geziyorlar. Bunlar da gidip bunu yiyorlar. Ay çok iğrenç anneciğim.
Ya tavuk ayağı da yemezsin ya. <laughs>
İğrenç, ben böyle şeyler yemekten nefret ediyorum ya.
Tırnağı ağzına gelir lan onun.
Ben et yemem ki. Tırnakları falan. Kestiler mi tırnaklarını acaba?
Tak.
Ay.
<laughs>
İğrenç. Çok kötü hissiyatı, çok kötü. Çok fazla ayıp olmasın diye renk vermeyeyim diyorum ama ay çok garip bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu beni genç tutacaksa yani çok genç tutması lazım. Hani içerisinde kolajen var biliyorsunuz. Kolajen cilde iyi geliyor. Sizi genç gösteriyor
Ya yok mu kolajenin bir şatı matı bir şeyi kremi? Niye tavuk ayağından alıyorum ben onu ya?
ama yok olacak iş değil. Bunu yiyecekse Tom Cruise yesin, tamam mı? <laughs> Ben yiyemem bunu. Kim Kardashian, Tom Cruise falan tüketir. Bilmiyorum, bana biraz garip geldi hissiyat olarak. Şimdi balık kekini deneyeceğim arkadaşlar.
Balık keki.
Bunun içerisinde kaşık da var çünkü birazcık çorba kıvamında bir şey. Şu balıklardan alalım. Oo, nasıl yiyeceğiz bunu? Bu güzel. Şöyle suyuna da bakalım. Okey, bu güzel arkadaşlar. Bu gider. Özellikle çorbası da çok iyiymiş.
Baba sabaha kadar da kolajen alsan kafa yapında stres siniri varsa genç kalmanın mümkünatı yok.
Aroması, baharatları tam yerinde. Bunu beğendim. Hatta devam ediyorum. Şimdi balık kekini tattık. Hemen ardından pirinç kekine bakmak istiyorum. Çok baharatlı gözüküyor. Biraz gözümü korkuttu ama. Hadi bakalım.
Bakayım şu içindeki pirinç dolma gibi mi?
Oo, bu da çok kayıyor. Çok kaygan. Yenmiyor hocam, bu ne böyle? Çubuğu batırıp yiyeceğim.
Harbi şu çabukla nasıl yamak yiyor, yamak yiyorlar ya?
Hop. Yastık yiyormuşum gibi ya. Boğazıma durdu. Gitmiyor. Mesela ben bundan bir taneden fazla yiyemem. Ağzınızda kocaman oluyor. Isırması çok zor. Şuramda kaldı mesela. Ama baharatı güzel.
Yama.
Çok acı çıkmadı. Düşündüğüm gibi çok acı değil. Benim en heyecanlı olduğum burada rice noodle var. Şimdi onu deneyeceğim.
O no. Rice noodle. Aa.
Herkes şaşırıyor. Koreliler de şaşırıyor buna. Şu domuz ayaklarını gören Koreliler de şaşırdı. Belki onlar da çok fazla tüketmiyor olabilir.
O iki parmak arasına dil vuruşuyla.
Bence en güzel yemeği ben sona sakladım. Şimdi şunun tadına bir bakalım.
Bizim kimdi lan ayakçı? İki parmak arasını yalayan bir sapık Alper miydi onun adı? O chatte durmuyor değil mi artık? Yok galiba. Anladınız mı onu?
Normal noodle'dan bu çok daha hafif oluyor arkadaşlar. Birazcık daha böyle görüyorsunuz. Görüntüsü jelatin kıvamında. Bütün bu lokmayı şimdi ağzıma atıyorum. Hmm.
Mayonez ketçabı sıktım mı bu canavar olur.
Çok güzel. Bayağı iyi. Yediğim en iyi rice noodle olabilir. İçerisinde bir baharat var ve bu baharat bu noodle'ı mükemmel bir hale getirmiş. Çok beğendim. Güzel olmuş abla, vallahi ellerine sağlık ya.
Lazona mı? <laughs>
Şu ana kadar yediklerim içerisinde en çok bunu beğendim.
Lazona göte parmakçı oğlum.
Daha sonra da bu fish cake'i beğendim. Ama şu tavuk ayakları falan olacak şey değil. Yapmayın bunu lütfen. Bu arkamızda görmüş olduğunuz tezgahta dört çeşit yemek yedik ve yirmi bin won tuttu. yirmi bin won da yaklaşık olarak iki yüz altmış bir T L ediyormuş. yirmi bin
Dört çeşit yemek iki yüz altmış bir T L.
won deyince benim kulağıma çok fazla geldi ama iki yüz altmış bir T L bence şu anda Türkiye için bile çok okey bir rakam. Çünkü bayağı bir çeşit yemek yedik.
He iyi.
Şimdi gelin başka bir şeyler tatmak üzere gidelim. Şimdi bambaşka bir şey deniyoruz. Kore'ye özel bir pankek.
Ya nedir bu hijyen ya? Bu, gerek yok bunlara.
Pankek diyorlar ama ben mücvere daha çok benzettim. İçerisinde çeşitli sebzeler varmış. Daha sonra da şurada yağda gördüğünüz gibi kızartıyorlar. Hadi bakalım bir tadına bakacağım. Şöyle gözüküyor görüntüsü de.
Milli mücver.
Çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen beş bin won ödedik. beş bin won ne kadar ediyor? Şurada aşağıda yazıyordur şu anda.
yetmiş T L falan. Hemen matematik yaptım bir öncekiyle. Matematiğim sıfır olmasına rağmen.
Hı, bayağı güzel. Çok lezzetli. Ya bu baharatlar benim damak tadıma çok uydu arkadaşlar. Böyle fresh bir tadı var. Yağda kızarıyor olmasına rağmen asla çok ağır gibi hissetmedim yani. Sosu da çok güzelmiş.
Allah Allah. Helal abim lan, dalga geçiyorum.
Neye benziyor bu ya? Pirinç kızartması gibi. Bunun kesin içinde bir yerlerde pirinç
Abi Özge Haşim seni çok seviyor der misin? Özge Haşim. Lan yanlış bir şey mi söylettiriyorsun? Adın Haşim mi oğlum bak. Özge Haşim isimli şahıs seni çok seviyormuş.
var. Bol bol taze soğan tadı geliyor. Taze soğanı çok fazla kullanıyorlar. Taze soğanı ben de çok severim yemeklerde. Belki birazcık da o yüzden mi acaba hoşuma
Haşim diye mi okunuyor? Yanlış. Özge Haşim seni çok seviyormuş ya. Buraya yazdı böyle bu kadar şiir yazmış senin için. Okumayacağım onu tabii. Ee, ama sana o kadar gönülden bağlıymış ki Haşim gibiymiş yani. Haşim'in kelime anlamını biliyorsundur. Öyle.
gidiyor. Çok güzel bir lezzet katmış.
Mesela bunu diğer yediğimiz şeylere
<laughs> Dur bir farklı versiyon da yapayım Haşim sana. Özge, Haşim seni çok haşin seviyor. <laughs> Tamam özür dilerim, özür dilerim. Öyle bir şey yok. Haşim seni çok seviyormuş. Bitti.
tercih ederim.
Al kırp koy işte.
Bayağı lezzetli. Ama benim dediğim gibi hafiften mücvere benziyor. Bu gerçekten pancake'ten ziyade birazcık daha mücver benzeri bir yiyecek. Yalnız şöyle bir şey var. Tezgahlara oturduğunuzda yemeğiniz bitince teyzeler hemen kalkmanız için gözünüzün içine bakıyor.
Ne kadar ayıp.
Hatta direkt kalkın da diyorlar. O yüzden hani dükkanın önünü kapatmamak için çok fazla oyalanmamanız gerekiyor. Hemen yemeği yedikten sonra tak gireceksiniz. Aslında tam olarak sokak yemeği mantığına uygun bir şekilde hareket ediyorlar. Şimdi de pazarın çıkışında bir tatlı deneyeceğiz.
Yalnız çok hijyenik ya.
Bu tatlıları kesin Pinterest'te görmüşsünüzdür. Ben çok fazla kere denk geldim. Balık şeklinde pankekler ama içerisine bir şey daha koyuyorlar burada yaparken.
Şey tatlının adı. Kuru... Ha. Pankek pankek.
Onun ne olduğunu anlayamadım. Tuzlu bir şey gibi gözüküyor ama şu anda da reçel koyuyor. Büyük ihtimalle içerisine koyduğu şey de tuzlu değil. Krema falan gibi geldi bana. Çok güzel kokuyor ve sıra da çok fazla. O yüzden ben güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Çok da merak ediyordum bunu gerçekten.
Şuros aklıma geldi de.
Şoförümüz de şu anda bizim için alıyor.
Bir tane al içinden.
Heh, geldi. Thank you. Ay çok güzel tipi.
Adam.
Şimdi size tipini göstereceğim. Aldık.
Oğlum çok güzel lan pazarları. Baksana çeşit çeşit her şey var. Şekerlemedir bunlar. Ana.
Bakın. Balık şeklinde. Çok da güzel kokuyor ya. Mükemmel bir waffle kokusu geliyor burnuma.
İnşallah içinde çiğ levrek vardır da.
Şimdi bakalım ne varmış içerisinde. Hmm. Hamuru çok güzel. Hamuru efsane hatta. Daha tam ortasına denk gelemedim. O yüzden içerisinde ne olduğunu söyleyemiyorum. Bir ısırık daha alacağım. Bu dış kısmını daha çok pişiriyorlar. İç kısmında da aynı hamur var ama birazcık da
Abi ben D C'den permaban yedim. Heh, yangın zamanda bir grup açıldı. Ben D C'nize o zaman yeni katılmıştım. Sadece ama sadece A S yazdım ve permaban yedim. Ç C yazdım lakin açılmaz dedi. Onlar permaban dedi. İmkan varsa açabilir misin? Allah Allah. Şimdi götten atma aşamasına geldik gibi geliyor ha.
akışkan kalması için sonradan
A S yazdım. Hadi A S yazdım. Banlandım.
ekliyorlar gibi geldi bana. Ve artı olarak da üzüm reçeli gibi bir şey var.
Demek ki o grubu paylaştı. Olabilir.
Zaten ekledikleri zaman gördük. Tadı çok güzel vallahi, bayıldım ben buna. Keşke bir tane daha olsaymış diyorum. Vallahi çok güzel. Bazılarının içerisine dondurma koyuyorlarmış. Çok güzel fikir. Mükemmel olur.
Eli mi kaydı acaba?
Dondurmayla bunu hayal ettim. Müthiş olur. Bu pazarda yediğim
Ya baba bunun içine bir kere Nutella'yı sıkacaksın, iş bitecek. Bak bu balık formunun içinde bol bol Nutella, dışı da zaten hamur anladığım kadarıyla. Al sana balık usulü Kore waffle'ı.
en güzel şeydi kesinlikle. Şimdi başka bir yere doğru ışınlanıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun içerisinde ne olduğunu ben tam olarak anladım. İçerisinde kırmızı fasulye varmış ama hiç anlaşılmıyor. Ben yani tatlı bir şey...
Ya nasıl anlaşılmıyor?
Anlaşılmıyor ya.
Ben yer yemez ben anladım arkadaşlar. Yalan atıyorum.
Ama ya ben tatlı bir şeyin içerisinde fasulyenin hani böyle olduğunu fark edemedim. Ve çünkü tuzlu bir şey gibi ağzınıza gelmiyor.
Fasulye ne alaka ya?
Ama evet fasulye bu. Kırmızı fasulye bildiğiniz. Zaten belli ne oldu.
Kamera çok iyi harbiden, evet.
Kore'nin en eski ve en büyük sokak pazarlarından Gwangjang Market'i gezdikten sonra trend butikleri, ilginç kafeleri ve garip restoranlarıyla Kore'nin en popüler yerlerinden Iksadong'u gezmeye karar verdik. Bu çok güzelmiş. Ne yazıyor arkasında? Superstar New York. Bu çok güzel. Az önce bir şapka aldım arkadaşlar. Direkt Temmuz taktım. Korea.
Ha, burası çok güzelmiş.
Aa, çok güzel.
Aa, kedi var, kedi.
Aa, kedi.
Kedi.
Burada görüyorsunuz bir sürü restoran var.
Bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole.
Bazıları bu bölgeye hipsterların mekanı dese de kesinlikle Kore'nin en sevimli ve en turistik yerlerinden biri. Burada bol bol gezip alışveriş yaptıktan sonra videomuzun konusu olan sokak lezzetlerinden
Heh tamam gel bak uf.
yumuşak pancake'i denemek için bir kafeye gittik. Oo, çok güzel gözüküyor. Ama maalesef bizim gitmiş olduğumuz saatlerde kafe o kadar
Ona hamburger gibi yapmışlar lan. Flippers. Muzlu çikolatalı. Oy bak bu çok güzeldir de çikolatası biraz siyah geldi bana şey böyle hani sanki bitter gibi. Sütlü yapacağım ama onu.
kalabalıktı ki beklemekten sıkılıp farklı bir lezzet denemeye karar verdik.
Çok güzel bunların yediği şeyler. Hani aa, bundan almak lazım bir tane.
Arkadaşlar şu yanımdaki tezgah.
Oğlum böyle bir metaverse gibi değil mi? Simülasyon gibi lan her şey.
Bu elimde görmüş olduğunuz mor
Mesela bu bok şekli, pardon bu şekli makinede eliyle veriyor yüksek ihtimal ama alttaki yeşili, dışındaki o dondurmanın kendi rengi bir cıvıl cıvıl her yer.
dondurmayı aldım. Çok güzel gözüküyor. Çok ilginç gözüküyor. Bir de aynısının yeşile pembe versiyonu da var. Şimdi tadına bakacağım.
Aha! Starbucks amblemini çalmış.
Şu mor kısım normal dondurma. Burger King'in dondurması gibi. Ama üstüne koymuş olduğu bu mor ışıltılar şeker. Birazcık daha böyle tat katsın diye. Lezzetli. Beğendim. Bir de bu üstündeki şekerler hafif ekşi. Hani önce ekşi sonra tatlı şekerler olur ya. Onlar gibi.
<laughs> Hemen tasarımcı dayıya gönder abi. Göndereyim.
Nasıl?
Güzel.
Bak ben bunu kışın takarım. Hatta burada da takabilirim. Zaten benim tarzım bu arada. Dondurmamızı yedikten sonra bir süre daha
Yaptık bunlardan hiç satın almadılar. Nasıl her yerde giyiyorsunuz?
Iksadong'u gezip bulgogi yemek üzere Hongdae bölgesine geçtik. Bulgogi kelime anlamıyla ateşte et anlamına geliyor. Fakat bizim gitmiş olduğumuz restoran daha çok lokallerin ziyaret ettiği bir restoranda ve farklı bir pişirme yöntemiyle eti pişiriyordu.
O ne lan?
Ocakbaşı.
Herkesin çok severek geldiği, özellikle lokallerin çok severek geldiği bir restorandayız. Bulgogi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi birazcık kendin pişir, kendin ye tarzında. Sevgili e, garson gelip bizim için pişiriyor ama
Cidden üç kilo et koydu lan oraya. Kaç para bu? Bak yedi bin yüz elli lira.
normalde işte bunu kendimiz de aslında çevirebiliriz. Bulgogi yiyeceğiz bu arada ama bu bulgoginin farklı bir çeşidiymiş. Envai çeşit yancı var. Aslında birazcık şeye benzettim ben. Biz bir kebapçıya gittiğimizde hani <laughs> bir sürü yanında ürün gelir ya, salatası, mezesi. Sanki biraz o tarz. Burada bir şey pişiyor. Yanında da bir sürü yan ürün var. Vallahi karnım da acıktı ha. Ağzım sulandı. Güzel kokular gelmeye başladı çünkü buradan da. Ama şöyle bir şey var bence. Biz üç kişiyiz ve üç kişi sanki biraz fazla büyük. Bakar mısınız daha burada pişmemiş bu kadar daha var.
Yo. Teklerim lan orayı. Bu ne ya? Oğlum koskoca ete bak, küçücük kaldı.
Çok güzel kokuyor.
iki yüz grama düştü ya.
Bunu neden böyle masada pişirdiklerini ben az çok anladım. Çünkü böyle masada pişince kokusu acayip iştahınızı açıyor. Sanki ben normal daha az yermişim gibi hissediyorum ama bu kokudan dolayı daha çok yiyeceğim. Vay, çok güzel koktu cidden. Alevler çıkıyor. Etimiz gördüğünüz gibi pişti. Pişenleri de şu kenara doğru ittiler. Daha sonra ortaya pişmemişleri koydular. Bu burada piştikçe buraya kendi aromasını veriyor. O aromasını veren etleri de kendi tabağınıza koyuyorsunuz. Aynı zamanda burada da bir tane sosumuz var.
Ekmek arası yap.
Onu size şöyle göstereyim.
Ekmek arası.
Et olduğu için acaba biraz ağır olabilir mi diye düşünmüştüm. Ama çok güzel. Sos çok lezzetli. Çok hafif bir tadı var. Yani asla et gibi değil. Şimdi sizinle birlikte tekrar bir tadacağım.
Evres hoş geldin.
Çok iyi. Efsane ya. Çok beğendim. Bu baharata bayıldım. Bu bugüne kadar yediğim gerçekten en güzel şeylerden birisiydi. Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir şey denir. İşte Adana yiyeceksen Adana'da yiyeceksin. Demek ki Kore yemeği yiyeceksen de Kore'de yiyecekmişsin. Çünkü Türkiye'de yemiş olduğum bulgogi'nin gerçekten bununla böyle yakından uzaktan alakası yoktu. Bayıldım. Bu benim şu anda en sevdiğim yemek oldu. Şakasız. Zaten kimchiyi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben konuşmaya başladım. Herkes konuşmaya başladı var ya. Çok bereketli bir insanım. Böyle şimdi tabağımı bitireceğim. Yani çok diyorduk. Bakın bitirdik yani.
Ya çok değil ya, az da.
Aslında çok daha kapsamlı bir sokak lezzetleri videosu çekmeyi planlıyordum. Fakat Kore'de bulunmuş olduğum sürede o kadar çok video çektim ki tekrar geriye dönüp teferruatlı bir Kore sokak lezzetleri çekmeye vaktim kalmadı maalesef.
Aa, dört tane yemek gördük ya.
Zaten siz de fark etmişsinizdir. on üç günde yaklaşık olarak sekiz video çektik. Galiba hatta fazlası da gelecek gibi gözüküyor. O sebeple birazcık minimal bir video oldu. Fakat yine de Kore'nin
<laughs> Joker okuyayım kardeşim. Joker demiş ki abi selam, iyi yayınlar, on dokuz yaşındayım. Çalışıyorum. İş yerinden bir kız bana yakın arkadaşı ile benden hoşlandığının haberini gönderdi. Buluştuk. Ee, ben kapıldım, aşık oldum. Bana şimdi sen doğru insansın, ben yanlış kişiyim dedi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Yapacak bir şey yok reis. Bir şeyler <laughs> bir şeyler kötü etkilemiş. Yani bir kere geç o ayakları. Sen doğrusun ben yanlışım. Bunlar kopma yöntemleri. Hani seni yüceltmek istiyor. Siktirip giderken <laughs> öyle söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Ne oldu acaba? Bilemezsin ki. Geçmiş olsun Joker'cim.
Spesifik olarak en ünlü yemeklerinin çoğunu bu videoda sizlerle birlikte denedik. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz
Evet.